Yiğidin harman olduğu topraklardan, Çankırı'dan sesleniyoruz. Günlük koşuşturmacı içinde ruhunuzu ihmal etmeyin. Gelin, günün manevi duraklarına, namaz vakitlerine birlikte bakalım. Bugün 21 Ekim Salı. Çankırı için imsak vakti sabah 5.32'de. Güne manevi bir arınmayla başlamak için harika bir fırsat. Güneşin doğuşuysa 6.56'da gerçekleşecek, şehre yeni umutlar getirecek. Öğle namazı için ezanlar 12.35'te okunacak. Bu, günün yoğunluğuna verilecek en güzel mola. İkindi namazı vakti 15.34. Güneşin ışıklarının tatlı bir eğime geçtiği huzur dolu dakikalar. Akşam ezanları 18.04'te okunacak. Günün muhasebesini yapmak ve şükretmek için en uygun zaman. Gecenin perdesini aralayan yatsı namazı ise 19.23'te kılınacak. Yarın 22 Ekim Çarşamba günü vakitlerdeki küçük değişimler şöyle. İmsak 5.33, güneş 6.57. Öğle vaktimiz sabit 12.35, ikindi bir dakika erkene gelerek 15.33 olacak. Akşam 18.03, yatsı ise 19.22. Bu birer dakikalık değişimler bize hayatın ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu olduğunu ve her anın kıymetini bilmemiz gerektiğini fısıldar. 23 Ekim Perşembe günü imsak 5.34, güneş 6.58, öğle 12.35, ikindi 15.32, akşam 18.02 ve yatsı 19.21. Çankırı'nın samimi ve sıcak atmosferinde bu manevi iklimi soluyarak gününüzü daha anlamlı kılabilirsiniz. Her ezan sizi Rabbinize çağıran bir davetiyedir. Bu davete icabet etmeniz temennisiyle.